Blog ekranlarından herkese selamlar, sevgiler. Detroit Become Human oynuyorum. Şimdi zorluğu seçip hikaye moduna başlayacağım. Daha önce hiç oynamadım. Hiç videosunu da izlemedim. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Çok e, ısrarla bu oyunu oynamam için e, söylendi bana. Ben de dedim tamam oynayayım sizler için, kırmayayım. Vay, grafik gerçekten çok iyiymiş. Hatta bugüne kadar oynamadığımı e, söylediğimde çok şaşırmışlardı. Ben de kırmadım. Eminim e, <laughs> şu an onlar da izliyordur. E, grafik ayarları gerçekten çok iyiymiş ya. Grafikler çok iyi, çok iyi, çok iyi grafikler harbiden.
Negotiator on site.
Arabulucuymuşuz biz, öyle mi? Aa bak.
On site.
Android. R K sekiz yüz. Ekran kartı gibi bir şey. Aa. Aa, değişik oldu. Evet, robot gibi oldu. <laughs> Güzel oldu. Hadi bakalım. Oo, ortalık karışmış. Vaziyet alın. Aa, ben şey yapamıyor muyum? Şu C'ye falan bastım. First person'a geçemiyor muyum? First, harbiden first person oynayamıyor muyum? Seçenekler. Belki se-, yapamıyorumdur, bilmiyorum. Tam ekran. Aa. Ee, yok herhalde. Bilmiyorum. Dur, neyse. Devam edelim. Şöyle bir iki falan yapsak. Şu an herhalde
I, I, I can't leave her.
al mı? Al. Ama almadı. Ha, aldı. Vay. Bir dizi vardı, ona benzetmişler. Ha. Tamam, isimleri aldık. Tamam, geri koy. Ha, mouse'un şekliyle hareket ediyor. Çok güzel. Başka bir şey kaçırmadık umarım. Anladığım kadarıyla burada şu, ana akvaryumun güzelliğine bak. Hii, çok iyi.
Please, please, you gotta save my little girl. Wait. You're sending an android?
All right, ma'am. We need to go.
You can't, you can't do that. You, why aren't you sending a real person? Don't let that thing near her!
Tamam.
Keep that thing away from my daughter!
Yalnız akvaryum çok güzelmiş. İçine etmişler ama balıklar yine yüzüyor. Ee, camda kırıklar var. Bana mı öyle geliyor? Aynen, camlar kırık. Ama su tamamen boşalmamış. Yani ama çok güzel yapmış tasarımını falan ya. Da şeyi nasıl yapmış? Sump sistemini nasıl aşağı koydu muhtemelen. Diz çökmü. İyi, balık. Hemen kurtaralım balığı. Beta mı? Cüce gurami.
Tabii ki kurtar. Aa, çok tatlı ya. Bunların Afrika'da bir tane şeyi vardı. Ee, üretim çiftliği vardı. Orada izlemiştim. Bunlar, bu gromiler çok çok tatlı ya. Şimdi anladığım kadarıyla demin de söylemiş olabilirim. Çok fazla detaylı galiba. Bir şey kaçırmamamız gereken bir şey. Ama birazcık. Ha, tamam. Bu ne başkan? Tamam, bulacağız onu da. Yerler kırık. Hmm. Tamam. Yüzbaşı Alen'le konuşacağız. Alen Kanadalı ismiydi galiba. Yanlış mı hatırlıyorum? Şu an hala devam ediyor herhalde. Bir, bir şey devam ediyor. Dur bakalım. Biz bir Alen'i bulalım da. Şu kontrolü bana bir first person verse. Bir an basacağız.
Captain Allen, my name is Connor. I'm the android sent by CyberLife.
It's firing at everything that moves. It already shot down two of my men.
Vay.
We could easily get it, but they're on the edge of the balcony. If it falls, she falls.
Do you know its name?
I haven't got a clue. Does it matter?
I need information to determine the best approach. Do you know if it's been behaving strangely before this?
Listen, saving that kid is all that matters. So either you deal with this fucking android now, or I'll take care of it.
Haydi. Düştü şeyi. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. First person olsa daha iyi olurdu ya. Hmm. Vay. Bu da bir filmde vardı sanki böyle bir şey.
Aykırı babanın silahını almış. Hmm. Tamam. Başarı olasılığımız yüzde elliye çıktı. Yani işi çözdükçe olayı çözme ihtimalimiz artacak. Buradan bir şey çıkar mı? Çıkmadı. Tamam. Abi burada da çok güzel bir şey varmış. Şu an dediğim gibi hala devam eden bir rehine süreci var. Bir tane kızı almış eline. Yalnız biz yanlış yere gittik. Dur, biz buradan gelmiştik. Ee, şöyle gideceğiz o zaman. Devam edelim. Şöyle devam edelim o zaman. Yo, burası yine geldiğimiz yer ya. Ha, en son buraya bakarız demiştik ama. İyi tamam, hadi girelim.
All units hold positions. The negotiator's going in.
Tamam. Şurada bir şey var. Oha. Biri ölmüş burada. Kimmiş? Phillips John. Bu mermi izi mi? Ee, üst akciğer kanaması olmuş. Sol böbrek delinmiş. Vay. Oraya kadar anlaşılabiliyor. Yani dört üç tane kurşun yemiş. Elinde bir şey varmış. Bak buraları tam tam yok. Tamam, bir saniye. Bir şeyler eksik. O yüzden tamamlayamadık. Ama elinde tablet varmış. E, tablet şurada o zaman. Benim açım niye böyle ya? Ben oralara daha dikkatli bakmak istiyorum. Bir saniye.
Ya görüntülerle alakalı bir sıkıntı yaşıyorum. Neyse. Ya belki de böyledir, bilemiyorum. Yani şu an istediğim gibi kontrol edemiyorum. Yani şu an mesela adamı kontrol edemiyorum yani neredeyse. Etrafa bakmak istiyorum. Şu an ben anladım olay yerini, fark ettim nerede olduğunu da oraya gitmek istemiyorum. Ben incelemek istiyorum biraz daha. Çünkü inceledikçe puan veriyor. Yükseliyor. Ben daha çok inceleme yapmak istiyorum. Bir şey kaçırmak istemiyorum ama beni zorla olay yerine götürüyor. Bu memur. Yeni oluştur diyeyim. Bak bunda da eksik bir şeyler var bak. Eksik var işte. Tamamlayamıyor. Bak burası eksik. Bir eksik. Yani. Oha. Yerde silah mı var?
Stay sharp. I want everybody ready to go at any second.
Oha, ben mi yanlış gördüm? Bak yerde bir şey var. İlk balık mı dedim de tabanca o ya. Ama yaklaşamıyorum oraya.
You gotta be kidding. That's their negotiator?
Fuck. We don't need another machine to waste this prick.
Ay.
Fucking android.
Heh, en azından bir açı değişti. Şuraya bir yere tablet bıraktı sanki ya. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Buraya tablet bırakmadı mı?
Leave us alone! I want all of you out of here now!
Etrafta hiç görebileceğim bir şey yok. Hah, şurada bir şey var. Şu an hala... Dur, üstünden geçme. İncele ya. Hı. Bak tabanca var işte orada ya.
Tamam, bunu anlamıştık. Bunu da anladık ama dur bakayım, tekrar F yapayım. Tamam, buradan geldi. Sıktı, vuruldu. Bak bu memurun muhtemelen tabancası düştü.
Holy shit! Cover me while I evacuate. Man down. I repeat, man down. Requesting immediate evac.
Bak, bak burada işte. Onu inceleyemiyor muyuz?
You okay?
Yeah. Yeah.
Dur bakalım, şurada bir şey var galiba. Beni buraya yönlendirdi. Heh.
Hours since a little girl was taken hostage on the top floor of a building here in downtown Detroit. Details are still emerging on what exactly happened, but the hostage taker.
Bak, bir sürü şey yakaladım burada. Biraz daha dolaşalım. Şu piyanoda bir şey vardır illaki. Yok. Bu adamı tekrar bakalım. Bak işte burayı. Ha, tablet oradaymış. Ben ama bir saniye. Ha, etrafına bu şekilde bakacağız. Tamam. Ama bak tablet, bak şimdi. Bak elinde tablet var. Bak. Tableti bak bırak. Ha, bırakmam. Oo tamam ben. Tamam, ilk izledim ama bıraktı zannettim. O yüzden eee, koltukta arıyorum tableti. Tablet oraya uçmuş. Peki burada başka bir şey daha var. Bir saniye. Tablet, başka bir şey daha var. Bir şey eksik yaptım.
Tamam, bir çıkış yap. Bak tablet.
What the fuck are you doing? You gonna talk to it or what?
Hayır, dışarı çıkmak istemiyorum ben. Ya beni zorla dışarı çıkartıyor. Bak orada bir sürü şey vardı.
Stay back! Don't come any closer or I'll jump!
No, no, please, I'm begging you.
Tamam. yüzde elli ihtimal yaparız. Sıkıntı yok. Oo, çok fena.
My name is Connor. What about you? What is your name?
Daniel! Yeah, that's the name they gave me. Stay back!
Ee, şimdi verecek seçenekler of. yüzde yirmi yediye düştü. Patlattık biz bu bölümü.
I know you're angry, Daniel, but you need to trust me and let me help you.
I don't want your help! Nobody can help me. All I want is for all this to stop. I, I just want all this to stop!
Kız yaralı. Tahmin ettiğimiz gibi.
Listen, I know it's not your fault. These emotions you're feeling are just errors in your software.
No, it's not my fault. I never wanted this. I loved them, you know? But I was nothing to them. Just a slave to be ordered around.
There's no way out, Daniel. What you've done is too serious. The only question is whether or not you take another innocent life.
It's not up to you. I'm holding all the cards. If I die, she dies. You hear me?
Are you okay, Emma?
Please help me. I don't want to die. I don't want to die.
Başka seçenek sunuluyor ki.
Nobody's going to die. Stay calm. Everything's going to be fine.
I can't stand that noise anymore. Tell that helicopter to get out of here.
Nasıl olsa etrafta insanlar var. Helikopterin gitmesi sıkıntı olmaz bence.
There. I did what you wanted.
Ama hala çok düşük ya. yirmi yedi ile başladık.
You have to trust me, Daniel. Let the hostage go, and I promise you, everything will be fine.
Çok düşük ihtimal ya.
I want everyone to leave.
And I want a car.
Oha.
When I'm outside the city, I'll let her go.
Bu olmaz ki. Saçma.
That's out of the question. You're a machine you have to obey. Now put the gun down and let the hostage go.
I've spent my life taking orders. Now it's my turn to decide.
Başarısız olduk. E, biz de öldük. Oo, kahraman olduk da öldük. Görev başarılı. Da biz öldük. İstediğim gibi olmadı. Ee, ama olay nasıl ilerlediğini en azından anladım. Bir kere daha oynarsam daha iyisini yaparım. Ama tek sıkıntı şu açılar. Güzel manzara yalnız. Tamam. Değişik. Yani aslında bunu devam edebiliriz. Ee, güzel aslında. Yani e, oyunu sevdim aslında. Bu şekilde ilerleyelim. Ee, bakalım ne- neler yapacağız. Ee, yani şu açıyla alakalı bir sıkıntı yaşadım. Ona herhalde adapte olacağım. Bir de e, süre an- anladığım kadarıyla var. O süre e, süreyi biraz fazla boşa harcadım. Onları hepsini toparlayacağız. Bakalım neler olacak. Bir de her verdiğimiz karar yüzdeyi arttırıyor veya azaltıyor. Bu da önemli. Bakalım bir sonraki bölümde neler yapacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.